2 kilometrelerde Huköy Doğa Oteli varmış. Eğitim ve Etkinlik Köyü diyor. Şurada tabelası var. Şu taraftan. Burası Akarca Köyü yolu. Sağ tarafta, üst tarafta bizim akrabalar var. Bir de şurada Hüseyin amca var. İncir ağacına bak maşallah. Burada köpekler varmış. Sessiz konuşayım. <laughs> Video sallanıyor çünkü telefonla çekiyorum. Kamerayı getirmedim çekmeyeceğim diye. Çekiyorum yerinde. Maşallah. Ne bereketli şeyler, incirler. İşte bahçede alan var.
Adam var.
Ay. Kedi pis pis pis. Her yerde kedi var.
Kimse var mı? Hüseyin Çimen'in evi hangisi?
Ya ona şu ileriden aşağı bir yol sapıyor ya, oradan doğru gidecek.
Öyle mi?
Evet.
Oo.
Ay kaşlar gözler nasıl benziyor.
Gözlerim yaşarıyor yani.
Hoş geldin.
İyi, sağ ol.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yaptın?
Şimdi Hüseyin amcanın evine geldik.
Sen tanımadın.
Merhaba Hüseyin amca.
O da Murat.
Yani onların nesi oluyorsun?
Ben oğluyum.
Ben Murat.
Oğlusun. Sen de beni tanımazsın o zaman.
Murat Çimen.
Amcaoğlu evet. Amca kızı. Amcaoğlu.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ömrümüzde bilmem hiç ne zaman görüştük.
Güzel görünüyor. Benim saçlarım
İki defa görüştüm seninle. Bir defa kahvede görüştüm. O zaman daha saçın başın siyahtı. Bir defa fındığa giderken yolda bir şeyler satıyordun. Orada görüştük.
Ha, doğru.
Hatırladın mı?
Evet. Ablamla birkaç sefer görüştüm, onu hatırlıyorum.
O rahmetli oldu.
Oo ne güzel salıncak.
O rahmetli oldu.
Emekli oldu ondan sonra.
Emekli oldu. Tabii rahmetli oldu.
Aynen.
Bak gözleme de getirecekler bize şimdi.
Oo valla tam gözleme üstüne gelmişiz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba ablacığım.
Kolay gelsin. Ben şöyle oturayım da.
Ya ben de
Oh. Heh, çek bunları.
Ünlü olacaksınız.
Çek bunları, çek.
YouTube.
Çekmeyin, çekmeyin.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bu kızım, bu oğlum, en küçük oğlum. Bunların bir de abisi var.
Ne yaptın abi?
Sağ olasın.
Murat şuradan çek.
He.
Bu gelin.
Bu adamın hanımısın.
Ha. Bu da gelin. O da bir komşu.
He.
He.
Evet.
O biri büyük olan işte. Şunun beyi.
O öteki büyük oğlum.
He, bu öteki mi büyük oğlan?
Küçük oğlum da var aslında dolduran.
Öteki he.
Evet. Ya şuna teşekkür etmedik.
O büyük öbür. Ben ettim abla.
Ettin mi?
Ha şey mi? He.
Evet. Buradan nasıl gideceğim?
O da şeymiş.
Rüştü'nün şey torunu o.
Torunu mu?
Torunu torunu. He.
Bak kivi.
Evet.
Ne yaptınız?
Kivi çok oluyor buralarda.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür iyiyiz.
Allah'ım iyilik sağlık versin.
İyiyiz. Bu Mersin'de birader vardı. Bilmem sen tanır mısın? Faruk.
Faruk yok.
He, bir şeylerin dünürleri.
Yurdanur'u tanıyorum amca.
Kimi?
Yurdanur.
İbo onun üstüne oturma
Yurdanur.
Duydum ben onun ismini duydum da.
oğlum.
Onun abisi.
İsmail'lerin dünürü, Elif'in şeyi, kayınpederi.
Orada bir de tabure vardı onlar da bir yerlerde.
O rahmetli oldu da 10 gün önce.
O şey ne?
Ben duymadım.
Hazır şey.
Hatta İsmail'le bile biz doğru dürüst konuşmayız yani.
He.
Niye?
Ya ne bileyim bilmiyorum. Hatta ben burada camide bir ara bir denk geldim.
Fehmi ablayı köye gittik. İnek sağıyordu.
He, doğrudur.
Kova dolmuş. Kovayı aldım yukarıya çıkarıvermiştim.
He.
Ondan sonra da görmedim zaten.
Doğrudur. Ya bilmiyorum yani bir insan yani bizde de bir uzaklık var yani bir.
Aynen aynen.
Saat kaç oldu kızım?
Saat.
Evet, bir uzaklık var.
Burası saat kaç oldu oğlum?
Murat çekim yaz. Çekim yapıyor sürekli.
Buralar işte bizim köyler. Benim babamın köyü. En başında söylemem lazımdı, hiç aklıma gelmedi. Burası Hüseyin amcanın evi. Şöyle kendimi çekmeyeyim hep. Etraf çekeyim. Telefonla çekiyorum, onun için söylüyorum ara sırada. Video titriyor yürürken. Dedim kameraya getirmeyeyim, çekmeyeceğim herhalde dedim. Gene işte insan hevesleniyor. Bunlar ağaçları var. Kivi ağaçları var. Şu ceviz ağacı. Burada köpek var.
Ramazan-ı Şerif'te inşallah.